Merhaba arkadaşlar. Bugün Gelirler İdaresi vergi dairelerine tebligatları gönderdi. Ancak beklediğimiz gibi olmadı. Kısaca maliyeden çıkan sonucun bir önemi kalmadı diyebiliriz. Vergi dairelerine gönderilen tebligatta üzülerek belirtiyorum ki sadece 27.12.2024'ten önce aracını satanların 10 yıl kuralına tabi olmadan yeniden ÖTV muafiyetli otomobil alma hakkına sahip olabilecekleri maddesi konuldu. Sadece 27.12.2024'ten önce aldıkları ÖTV muafiyetli otomobili satanlar 10 yıl beklemeden yeniden ÖTV muafiyetli otomobil alabilecekler. Daha önce birçok kez bu konuya dikkat çekmiştik aslında. Bugün Gelirler İdaresi ile yaptığımız görüşmede nihai olarak bu duruma karar verdiklerini ve tüm vergi dairelerine bu yönde tebligatın gönderildiğini belirttiler. Önümüzdeki haftadan itibaren sadece belirttiğimiz tarihten önce otomobilini satanlar yeni araç alabilecekler. Resmi gazetede de ilerleyen tarihlerde düzenlemenin yayınlanacağını, ancak resmi gazeteyi beklemeden de mevcut durumda olanların ÖTV muafiyetli otomobil alabileceklerini belirttiler. Maalesef her zaman belirttiğimiz gibi ülkemizde kurumlar arasında hiçbir organik bağ bulunmuyor ve ne zaman ne olacağı hiç belli olmuyor. Son kararı da ÖTV muafiyetli otomobil konusunda her zaman Gelirler İdaresi verdiği için şimdilik biz onların tebligatlarını baz almak durumundayız. Umudumuzu kaybetmedik. Eninde sonunda bu yanlıştan dönülecek. Orası aşikar. Ancak şimdilik durumlar böyle arkadaşlar. Seçim öncesi bu durumun düzeltileceğini umuyoruz. Ancak seçimlerden önce de verilen sözlerin tutulmasını beklerdik. Olmadı. Konu hakkında daha detaylı bilgiyi Gelir İdaresi Grup Müdürlüğü'nden alabilirsiniz. Bu konu hakkında çok ilgililer. Detaylı bilgi için bizimle irtibata geçebilir engelli arkadaşlarımız diye belirttiler. Sağlıcakla kalın sevgili dostlarım.